Merhaba dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız sizlerle buluştukça ben çok iyi oluyorum. Sizlerin de iyi olmasını, şifa bulmasını istiyorum. Yayınlarımın sizlere şifa amaçlı, bilgi amaçlı olmasını istiyorum. Sevginiz daim olsun, barış her zaman olsun, enerjiniz güçlü olsun sevgili dostlar. Sevgili dostlar, bugün sizlere yeni bir seri başlatıyorum. Bana her zaman canlı yayınlarımda ya da her zaman astroloji konusunda, burçlar konusunda bana şunu soruyorsunuz. Burçların burçlarla uyumu nasıl olur diye bunu soruyorsunuz. Ben de bu yüzden bugün Koç burcunun diğer burçlarla uyumu nasıl olur adlı bir video yayını çekmek istedim size. Bugün Koç burcunun diğer bütün burçlarla alakası, ilgisi nasıl olur, ilişki özellikle aşk üzerine nasıl olur diye böyle bir video başlatacağım. Bundan sonra bütün burçlarınızın diğer burçlarla olan ilgisi, alakası, aşk konusunda ne kadar birbirlerine uyumlu, uyumsuz mu bu konuları öğreteceğiz inşallah. Sevgili dostlar, yayınıma başlamadan önce kanalıma abone olup, beğeni yapıp, yorum yazarsanız beni çok mutlu eder. Dostlar lütfen kanalımda yorumları bol yapın dostlar. Bol bol yorum yapın, ben de konuşun. Ben sizin bütün yorumlarınızı cevap vereceğim. Okuyorum. Bütün yorumlarınızı okuyorum dostlar. O yüzden sizlerin bana sorular sorması, bilgilendirmeniz beni mutlu eder dostlar. Sorular sorun bana. Bir canlı bir kanal yapalım. Yani bütün konuları tartışabildiğimiz, konuşabildiğimiz bir kanal olsun. Bu arada beni 538 aboneye çıkardınız. Çok teşekkür ediyorum dostlar. Takip ettiğiniz, izlediğiniz için çok teşekkürler. Evet dostlar, bugün Koç burcunun diğer burçlarla olan ilişkisini anlatacağız. Koç ve Boğa ile başlayalım. Sırayla bütün burçlara gidecek. Koç ve Boğa. İkisi de inatçı. Pek kolay olmayan bir ilişki. Koç ve Boğa uyumu, ikisi de inatçı oldukları için, ikisi de boynuzlu oldukları için inatları o kadar çok ki birbirlerinin bu inatlarından dolayı ilişkileri pek uyumlu olmayabilir. Feminen burç olan boğa, erkek burç koçla beraber kadını güçlendirdiği için boğa burcu feminen burç kadını güçlendirdiği için ilişkileri koça baskınlık yapacak. Boğa burcu koça baskınlık yapar. Bu yüzden de baskın olduğu için de koç özgürlüğünden feragat etmeyecek. Boğa da kendi düşüncelerinden feragat etmediği için ikisinin enerjisi birbirlerine yorucu bir duruma getirebilir. Yorucu bir ilişki yaşayabilirler. Koç ve Boğa burcu. Enerji açısından ikisi de cesaret açısından, aşk açısından, erotizm açısından, cinsellik açısından birbirlerine uyumlu, ateşli. Ama bir evlilik açısından çok iyi bir ilişki ya da evlilik sürmezler. Koç ve Boğa burcu pek iyi olmayan bir ilişkidir.
Koç ve ikizler. Kadın koç, erkek ikizler, erkek ikizler, kadın koç gibi de bakarsak hareketli, çok konuşan ikizler burcu olarak hareketli, çok konuşan bir ikizler erkeği, duygusallığı olmayan, duygusallık hissetmeyen bir erkek var ikizlerde ve koç kadını ise daha çok hareketli, özgür ve kendine, özgürlüğüne düşkün bir koç kadını ve hareketli ve çocuksu hareketleri olan bir kadının duygusal olmadığı için ikisi de sıkılganlık olabilir. İlişkilerine sıkılganlık oluşabilir. Yani ikizler burcu kolay kolay sıkılan bir ilişki, duygusallığı olmayan bir ilişki olduğu için Koç burcu ile İkizler burcu da çok uygun olmayan bir evlilik sürdürebilirler. Çünkü sıkıntılı oldukları için birbirlerinden kısa bir vadede çok konuşan bir ikizler erkeğinden Koç burcu sıkılabilir. O yüzden de çok uygun bir ilişkiyi düşünmüyoruz. Koçla yengeç. Koçun hareketliliği, koçun özgüveni, koçun çocuksu hareketleri, koçun ateşliliği, özgürlüğü, hareketlenmesi, konuşkanlığı, yengeçin aile için aile bağları ve sevgiden dolayı koçtaki bu duygusallık, romantizm olmadığı için pek uyumlu olmayabilirler. Çünkü biri aslında bakarsan ilişkide sıkılganlıktan dolayı karşılıklı tahammül sınırlarını zorlayabilirler. Yani birbirlerine tahammül edemeyebilirler. Karşılıklı tahammül zorları sıkıntılı. O yüzden de Koç ve Yengeç burcu uyumu da çok uyumlu bir ilişki olmayabilir. Koç ve Yengeç burcu. Yengeç aileye ve bireysel romantizme, duygusallığa düşkün, aileye düşkün. Koç ise bireyselliğe düşkün. Koç bireyselliğe düşkün olduğu için Koç'u evde tutmak biraz sıkıntılı. Bu sıkıntılardan dolayı Koç ve Yengeç de arkadaşlar, dostlar çok uyumlu bir beraberlik, bir evlilik gözükmez. Dedikten sonra Koç'la Aslan, işte en iyi uyumlulardan biri Koç ve Aslan. İkisi de ateş burcu. Aslan'ın da dengesi ateş, yöneticisi ateş, Koç'un da yöneticisi ateş. İkisi de birbirine uyumlu, genel anlamda uyumlu bir ilişki olduğu söylenebilir. Ama ikisinde de biri özgürlükçü, biri liderlik. Koç'ta da liderlik var, Aslan'da da liderlik var. İkisi birbirinin liderliklerini perçinleyip de Koç'un liderliğini, Aslan'ın da sadıklığını birbirine etkileyip de ikisi birbirini kapatmadığı sürece çok uyumlu ve güzel bir ilişki, beraberlik olabilir. İki ateş burcunun beraberliği gerçekten çok güzel bir ilişki olabilir. İkisi de ateş burcu, Koç ve Aslan, unutmayın. Arkadaşlıkta da çok iyidirler. Arkadaşlıkta da iyidirler. Evlilikte de çok iyi olurlar. Birbirlerini güzel idare ederler. Biri ikisinin de liderliği birbirine bağlandığı zaman güzel olur. Koç ve Başak.
Biri tam anlamıyla Başak Burcu, biri tam anlamıyla mükemmelliyetçi, dengeli, tam bir iş insanı, tam bir görev insanı. Koç kadını ise enerjik, canlılık olduğu için de Koç'un hareketleri Başak'a çocuksu gelebilir. Başak Burcu'na Koç'un hareketleri çocuksu geldiği için de bu konuda da ilişki pek uyum. Aslında toprak ve su olarak birbirlerine belli bir süre sonra sıkılganlıklar başlasa da birbirlerinin liderliğini, mükemmelliği, Başak'ın mükemmelliğini Koç çocuksu hareketleriyle bunu Başak kabul ederse iyi bir evlilik olabilir. Toprak ve su. Pardon, toprak ve ateş olmaz. Pardon, yanlış karıştırdım dostlar. Başak toprak, Koç ateş olduğu için bu konuda biraz sıkıntı olabilir, sıkılganlıklar olabilir. Koç'un çocuksulukları, Başak'ın ciddiyeti ikisinin arasında ilişkiyi sıkabilir. Koç ve terazi. Bak, Koç ve terazi çok güzel birbirini tamamlayan bir burçtur. Koç'un çocuksuluğu, terazinin dengeliliği, terazinin birbirini tamamladıkları gibi toleransı ve terazinin toleransı, adaleti, zekası, tevazusu, kendini bozmaması, kişiliğini bozmaması koçu çocuksu hareketlerini, çocuksu hareketlerini ve koçun özgürlükçü hareketlerini, değişikçi hareketlerini, enerjik hareketlerini dengeler ve terazi burcu koç burcunu elde etmek için her şeyini kabul ettiği zaman çok uyumlu bir ilişki olur. Çünkü terazi hava, koç ateş. Ve güzel bir terazi erkeği hoşlandığı zaman ilişkisini sonuna kadar gider. Terazi erkeği özellikle terazi erkeği koç kadını olduğu zaman terazi erkeği sonuna kadar kabul eder. Ve aşk enerjisiyle, onun ateş enerjisiyle, onun hava enerjisi birbirini o kadar uzun vadede beraber iletişim sağlar ki, ilişki sağlar ki en uygun ilişkilerden biri olabilir. Koç aslan, koç terazi. Çok uyumlu bir beraberlik, evlilik sürer arkadaşlar, dostlar. Koç akrep. Şimdi Koç burcuyla akrep burcunun ilişkisi, iletişimi o kadar değişiktir ki. İkisi koç erkeği, akrep mesela ikisi de Mars'ın yönetiminde. Bakın koç da akrep de Mars'ın yönetiminde. Mars'ın yönetimi nedir? Savaştır, hareketliliktir, aşktır ve cesaret demektir. O yüzden aşk hayatlarında Mars yönettiği için terazi, Mars akreple koçu Mars yönettiği için çok ateşli bir aşka gelirler. Çok uyumlu olurlar ama Karşılıklı müthiş bir çekim oluşur. Müthiş bir çekim var. O çekimden dolayı güzel aşk hayatı yaşarlar. Ama beraberlik olaraksa ateş ve suyun akrep burcu su tabiatlı olduğu için ateş ve su ateşi söndürdüğü için koçu, akrep koçu baskılar. O yüzden de ilişkiler çok güzel olmaz. İyi gitmez. Koçla akrebin ilişkisi güzel olmaz. Ama aşk yönünden, cinsellik yönünden müthiş derecede yaşarlar. Biliyorsunuz aşk ne demektir? Kavuşamamaktır. Aşk yönünden çok iyi olurlar. Ama ilişki olarak, evlilik olarak koç ve akrep güzel olmaz dostlar. En uygun uyumlu burca geldik. Koç ve yay. Evet dostlar, en uyumlu. Bakın koç aslan uyumlu. Koç aslan uyumlu, koç terazi uyumlu. Ama en uyumlu, en güzel evliliği kim yapar dersen, koçlarla en güzel evliliği kim yapar derseniz arkadaşlar, yay burcu yapar dostlar. Koç bu her ikisi de bu ateş beraberliğinden dolayı güzel bir beraberliği son derece yürütürler, ilerletirler. Ateş, ikisi de ateş beraberliğinden dolayı. Birisi koç özgürlüğüne düşkün, yay da özgürlüğüne düşkün. Koç gezmeyi, eğlenmeyi, çocuksu hareketleri var. Yayın da gezmeyi, eğlenmeyi seven, hayatını değişik değişik yönlerini bulan insanlar. Koç ve yay o yönden birleştikleri zaman çok güzel bir beraberlik, keşif yapan bir beraberlik. Yani evliliklerinde devamlı bir heyecan, bir arayış, bir güzellik olur, bir beraberlik olur. İki ateş çünkü. Bakın koçla aslan da iki ateş, koçla yay da iki ateş. Bu yüzden ateş ateş burçları güzel olur. Koç ve koç güzel olur mu derseniz, koç ve koç güzel olmaz. İkisi de ateş. Ama ikisi de liderlik ve inatçılığından dolayı birbirlerini çok zorlayan bir ilişki olur. Koç ve Koç burcu. Onu da söyleyeyim. Koç ve Koç burcu ilişki açısından çok zorlarlar birbirlerini. Koç ve Oğlak. Aşk hayatlarında ya da ilişki hayatlarında, evlilik hayatlarında ortak bir amaç ya da bir irade olmalı. Yani bir amacıyla beraber olmaları. Genelde mantık evliliği yaparlar mı? Yapabilirler. Koçla Oğlak'ın ilişkisi mantık evliliğine delalettir. Koç ve Oğlak burcu mantıklarını kullandıkları zaman ve bir amaç için, mesela maddi anlamda bir amaç ya da biz çocuk yapmak amaçlı bir evlilik diyelim bu konularda. Böyle bir amaçları varsa, ilişkileri varsa güzel bir beraberlikleri olabilir. Onun haricinde Oğlak'ın ketumluğu, Koç'un çocuksu hareketleri, Koç'un özgürlüğü çok uyumlu olmaz. Ama onun haricinde birbirlerine pek uygun ilişki değildir. Koç ve Oğlak da birbirlerine uygun bir ilişki değildir. Çünkü Koç amaçları farklıdır, hayata dönüktür. Oğlak daha çok işe dönüktür. İşe dönük olduğu için de hayatlarında değişik amaçları ortak olmadığı zaman ikisi de ayrı kutuptur. O da olmaz. Koç kova.
Koç ve kova alışılmadık. Alışılmadık bir ilişki. Koç ve kova da alışılmadık bir ilişki. Ama harika bir birliktelik olabilir. Olma potansiyeline sahiptirler. Harika bir potansiyeli var. Bakın kova ile koçun da harika bir potansiyeli var. Çünkü kova iyi bir arkadaştır. Kova iyi bir arkadaştır. Barış ister, sevgi ister, mutluluk ister. Koç burcu da aynı şekilde. Çocuksudur, duygusaldır, ateşli bir ilişki ister. Kova ile bu yönden iyi bir beraberlik sağlarlar. Çok iyi bir beraberlik sağlarlar mı? Sağlarlar. Ama evliliklerinde de gene böyle yani işleri sahip oldukları için kolay olmaz. Yani pek ikisi de farklı oldukları için kova su, ateş, ona bakarsan, tabiat açısından bakarsan pek evlilikler konusunda pek güzel olmaz dostlar. Koç son burcumuza gelelim. Koç balık. Balık pek çok konuda koçun isteklerini ve düşüncelerini manipüle eder. Manipüle ettiği için de en uymayan burç ne dersek dostlar, en uymayan burç da koç ve balık burcu arkadaşlar. Koç ve balık burcu, yani su biri, çünkü biri ateş biri su, ateşi söndürüyor. O yüzden de birbirlerine karşı güven sorunu çok oluşur. Balık burcuyla koçun hareketliliği, ondan ona atlayışı balığın sadakat ya da balığın duygularını şey yapacağı için, bozacağı için güvenlik açısından ya da birbirlerine sadıklık ve güvenlik açısından birbirlerine güvenme açısından sıkıntılı yaratırlar ve manipülasyonu çok uyarlar. Koç da manipülasyona gelmez. Koç üzerine karışılmaya, hayatına karışılmaya koç hiçbir zaman müdahale etmediği için, balık da müdahale ettiği için manipülasyonla kavgalı bir ilişki yapar. Konuları toparlarsam, Koç burcu kimle anlaşıyordu dostlar? Asla koç koçla anlaşır. Ateş ateşi, ama evliliği kötüye gidebilir. Evlilik yapamayabilirler. Koç ve aslan evliliği güzel olur. Koç ve aslan evliliği güzel olur. En güzel evlilik, en güzel ilişki koç ve yay ilişkisidir dostlar. En güzel evleni, yani eğer evlenecek insanlar, bu evlenmek isteyenler Koç burcuysanız yay burcunu bulun. Yay burçları da Koç burcuna ya da aslan burcuyla. Yani Koç burcusanız yay burcu, aslan burcu ve terazi burcu erkeği ve kadınını bulun. Yay burcu, terazi burcu, aslan burcu erkeği ya da kadınını bulursanız güzel bir beraberliğiniz, evliliğiniz olabilir. Diğer burçlarla pek ilişkileriniz sıkıntılı. Çünkü Koç ateş burcu. Evet dostlar, bu yeni serime de başladık. Hayırlısı olsun. Lütfen bu yeni serimle ilgili değerlendirmelerinizi, yorumlarınızı sizden bol bol bekliyorum. Her burcu sırayla gideceğiz. Öteki hafta tekrardan Boğa burcunun hangi burçlarla anlaşamadığını anlatacağım sizlere değerli dostlar. Kanalımı beğenip videomu sonuna kadar izleyip benim eksik kaldığım yerlerde siz beni sorularınızla, yorumlarınızla desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz.
Ve bana özellikle doğum haritanızı baktırmak ya da tarot seansı almak istiyorsanız ay neydi benim unuttum Allah yarabbim. Shopier kanalından, Shopier kanalım var. Shopier kanalımdan tarot seansı ya da doğum seansı alabilirsiniz sevgili dostlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.